Ne yalan söyleyeyim, hiç bakma. Ben boomer mıyım? Oğlum, biz bu boomer lafını çok mu abartıyoruz acaba artık? Ki ben bayağıdır boomer kelimesini kullanmıyorum bu arada. Boomer benim için böyle 60-80 yaş aralığını şey yapıyor abi. Reprezente ediyor. Hani öyle şey değil yani.
6 ay elhamdülillah.
Adam 30 yaşında da mı boomer var? Yani boomer bir mentalite, anladım. Mesela bir insan hangi mentalde, nasıl bir mental gösterirse boomer oluyor? Yani ne yaparsa boomer oluyor. Çünkü 30 yaşına da boomer diyen insanlar var.
Gençler olarak sadece devletinin milletinin çıkarlarını düşünen laik ve akla bilime önem veren bir siyasi parti kurma fikri aklımdan çıkmıyor. Çok masum düşünüyor olabilirim ama hayal etmeden duramıyorum ama ülkenin çoğunluğunu biz oluşturuyoruz. Teşekkür.
Çok gelenekselci ise olabilir gibi.
Hola.
Fırat CND çok teşekkür ederim. 50 abonelik yollamış. Eyvallah. Kesene bereket abi. Sağ olasın. SCC teşekkürler. Apeiron hoş geldin. Yozlaşmış ve geri kafalılık varsa boomer oluyor. Ne geri kafalılık mesela? Oğlum bazı kelimeler çok tartışmaya açık yani. Ha, din. Din dedi biri. Bence din, birinin dindar olması veya inançlı olması onu bende boomer yapmıyor. Ama dinini diğer insanlara empoze etmeye çalışıyor mu ve zorla bunu yaşatmaya çalışıyor mu etrafına da bu boomer yapıyor
Ne kadar Atatürk düşmanı varsa anasını. Saygılar.
mesela. Ha, dindar değil de dinci olması mesela, evet. Dinci çünkü din satan gibi bir şey, anladın mı? Hani adam dindar falan değil, inançlı değil. O dincilik yapıyor, din pazarlamacılığı yapıyor. Evet, dinci, simitçi gibi yani, anladın mı? Öyle bir şeyler yani onlar.
Kekuti eyvallah baba. Dalmora, Taken. Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Tüccar yani o. Bir şekilde duygusal veya başka türden
Kardeşimsin sen, böyle konulara fazla girme, olur mu?
onu satıyor yani.
Al çayımızı iç.
Belirli bir yaşta insanım. Bu boomer lafından dolayı çoğu zaman yazmıyorum CHT. Yanlış kullandığınız yerlerde size olan saygımızı azaltıyorsunuz.
Onu anlıyorum canım yani bence zaten abi çok agresifiz ya. İki nesilde iki kuşak da
Boomer nedir bilmeden yaşı yetmeyenler 40 artı herkese boomer demeye başladı. Baby Boomer, 1946 ile 1964 arasında doğumlular.
normalde oğlum bu zaten normalde kuşakları tanımlamak için konulan bir tag'di.
X kuşağı, 1965 ile 1979 arasında doğumlular.
Sonra boomer falan bir şey oldu.
Y kuşağı ya da CHR 100 Ok Boomer.
Bir mental yapıyı temsil etmek için kullanılır olmaya başladı.
9. Ay.
Bize saygısı yok ki çoğu boomer'ın. Bir şey diyeyim mi? Ama önce anlayıştan geçer, tamam mı? Önce ya anlayıştan kastım alttan alıyoruz falan gibi değil. Önce karşındakinin kafa yapısını anlamaktan geçer uzlaşma. Bence yaşlılar neden gençleri sikertmeye çalışıyor devamlı biliyor musun? Çünkü onlar için biz zorluk görmemiş şımarık veletleriz abi. İşte böyle onların döneminde teknoloji az. İşte anlayın yani, anladın mı? Böyle hani işler daha manuel. Bir şeyler için daha çok çaba göstermen gerekiyor. İşte ekonomik belki sıkıntıları var vesaireler ve onlara göre biz böyle her şeyin oturmaya başladığı, teknolojinin olmaya başladığı, rahata erdiğimiz bir dönemde hayata gelmiş ve dert çektiğimizde de ya bu dert mi diye gördükleri bir şeydeyiz. Klasmandayız aslında. Bir noktada da haklılar. Çünkü yani artık teknolojiyle meknolojiyle düşündüğünüzde çok şey olmuş durumdayız yani. Nasıl söyleyebilirim? Çok rahata ermiş bir durumdayız. Yani hepimizin elinde bir telefon var falan. Hani düşünün, adam telefonun olmadığı bir dönemde gençlik geçiriyor. Sonra seni görüyor. Sende telefon var. İşte ne bileyim onun yaşayamadığı birçok şeyi yaşıyorsun falan ve seni şımarık olarak görüyor adam otomatikman. Kıskanıyor olabilirler biraz. Kıskanıyor olabilirler. Yani şimdiki gençlerin rahatlığını kıskanıyor olabilirler. Ama bence de anlamadıkları şey şu. Şu anda bence gençlerin işi yaşlılardan daha zor. Neden biliyor musunuz? Çünkü yaşlıların dikkatini bu kadar dağıtacak şey yoktu abi.
Eskiden bu kadar dikkat dağıtan şey yoktu. Hayatına odaklanıyordun sike sike. Şimdi ama her yer dikkat dağıtıcı tuzaklarla dolu. Eğlence sektörü, reklamlar, panolar, ışıklar, işte gündelik zevklere ulaşabileceğin çeşit çeşit şeyler. Ya adamlar çikolata seçmek için bile bir stres yaşamıyordu arkadaşlar. Düşünün yani. Bakkala giriyordu. Tek çeşit çikolatası var adamın 80'lerde 90'larda. Sen şimdi bakkala girdiğinde bile o çikolataların arasında hangisini alacağını düşünürken bile bir stres yaşıyorsun. Öyle bir çağdayız yani. Evet, hani uyarıcıların ve bağımlılıkların ele geçirdiği bir modern çağdayız.
Kumandan ben geldim kumandan.
Bunu anlamıyorlar onlar da. Onlar için bu nasıl bir şey? Bolluk içindeyiz. Biz bolluk içindeyiz aslında onlar için de. Ama halbuki o bolluk bizim zehrimiz yani. Onu görmüyorlar. O yüzden zorlandığımızı anlamıyorlar. İşte diyorlar baba bu kadar imkanın var. İşte önünde bilgisayarın var. İşte ya da şu var bu var. Sen neden atomu bölmüyorsun? Hani bu kadar imkan bende olsa ben bölerdim. Ama bu imkanlar yanında şeyle geliyor abi. Tuzaklarıyla geliyor. Yani dikkatini dağıtıyor, bilmem ne yapıyor. Ya beyin de öyle çalıştığı için devamlı böyle bir şey oluyorsun yani. Odağını kaybediyorsun. Baksana oğlum bütün amına koyayım yeni neslin odak süresi 7 saniyeye mi düşmüş? 8 saniyeye mi düşmüş? Ha düşünün yani amına koyayım, anladın mı? Ama nasıl olacak işte abi, bunları böyle iki tarafta birbirinin kafa yapısını anlayacak yargılamadan, ondan sonra abi bir şekilde tekrar sağlıklı ve işleyen bir toplum haline geri döneceğiz ama olur mu? Sanmam baba. Bir sik sanmıyorum amına koyayım. Bence çoktan gitti yani. Biz şey olacağız abi. Böyle bir yıkım mıkım olacak. Bir şey olacak yani. Böyle bir toplumsal harbi çöküş olacak ve ondan sonra adam olacağız biz. Bence yokuş aşağı gidiş sürecindeyiz. Az siktir ya. Durun la, felaket senaryosu yazmayın ya.
Mesela yarın sözlüğüm var, şu an ne izliyorum, sen de benim tuzağımsın aga.
Evet abi, şu anda kimlerin tuzağıyım acaba? Kimlerin dikkatini dağıtıyorum? Eğlence işi öyle arkadaşlar. Eğlence sektörü öyle. Aslında eğlence dediğin şey bir nevi uyuşturucu yani. Günümüzde. İnsanların yatışması, uyuşması için bir araç. Ben de öyle bir şey yapıyorum düşünürseniz.
12.
Evet. Taciriyim usta.
Arsa arazi satıp pavyonda ezen Anadolu İrfanı nesil bana laf edemez, teşekkürler yaş 26. Nani?
Uyuştur beni Sedo. Ben daha da izlemem aga ya. <laughs> Narkotik. <laughs> Ozan MC eyvallah yavrum. Teşekkür ederim. Fare ilacı. <laughs> Evet, overdozluyorum sizi arkadaşlar Geekend'de. Aynen öyle. Güzel bir pazar sohbeti oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Olmuş mu? Pazar chat'i. <laughs> Eyvallah. Hep böyle muhabbet etsek. Yani onu hani şimdi 16 saat yayın sürekli oyun oynama ve sürekli video izleme ile geçmez yani. O yüzden böyle sohbet ettik ama normal yayın akışlarında olmuyor bu yani. Gitmiyor. Ben çünkü bir plan program yapıyorum her seferinde yayınıma. İzlenecek şeyler belli oluyor. Öncesinde ayarlamış oluyorum hani. Oynayacağım şeyler belli oluyor. Bir program sunmaya çalışıyorum yani. Bunda şimdi programın dışına çıkabileceğimiz çok geniş bir saat aralığı var ya. O yüzden böyle rahat sohbetler edebiliyoruz. Babam 63 yaşında. Bundan 30-35 sene önce en az 5 tane ev alacak parayı bulmuş. Kadıköy'de dükkan açmış. Sonra elindeki her boku kumarda yemiş. Amına koyayım. Devamı. Bana diyor ki bir işe sabredemiyorsun. Ben gençliğimde 15 saat çalışırdım falan nara atıyor. Tabii abi işte ama dönem farkı. Dönem farkı. Yani herkesin dönemi farklı ve onlar bizim dönemi anlamıyor. Biz onların dönemini anlamıyoruz. Mesela belli ki bu 60 yaşında olan neslin döneminde abi saatlerce böyle uzun saatlerce çalışmak varmış abi. Yani fiziksel işlerde koşuşturmak varmış, anladın mı? Bizde mesela o yok şimdi. Var da artık masa başı işler çok revaçta bizim neslimizde. Hani gerçekten oturduğun yerden işini icra edebiliyorsun. Ama onlarda oturduğun yerden iş icra etmek gibi bir şey yokmuş yani. O yüzden de onlar için böyle biz şımarık oluyoruz, anladın mı amık?
Tam DC'deki kafeini bola bir koyar mısın sert sert?
Ama halbuki öyle değil yani. Fiziksel yük azalmışken mental yük yükselmiş durumda yani. Onlara bunu anlatmak gerekiyor amına koyayım. Hani onlar işin fiziksel boyutunu yaşamışlar. Mental boyutunu yaşamamışlar. Yazılım işini hiç anlamıyorlar. Bilmiyorum. Ben daha fazla ama şeyle vakit geçirmek istiyorum yani. Çok hoşuma gitti benim. Abi hani hayat sadece bizim...
Selamlar, diş hekiminiz geldi. Ağız içinde çalıyoruz bütün gün.
Eyvallah baba. <laughs> Dentist, teşekkür ederim. Hani şey de değil abi.
Sa.
Bu kibre kapılmamak gerekiyor. Tamam, biz bilgi havuzu olarak birçok yaşça bizden büyük insandan daha fazla şey biliyor olabiliriz ama
Tam listeye eklemelik https://youtu.b/u9dgg7t2 4 soru işareti eşittir işareti 9 R1 M B N S J G V S F J H.
onların hayat tecrübesi de bizde yok. Sonuçta bu insanlar bizden daha senin ananı Sonuçta bu insanlar bizden daha uzun süre hayatta kaldılar ve bir hayat tecrübesi kastılar abi. Hani reel hayat tecrübesi. İşte insanların kahpeliğini daha fazla gördüler. Yani hayatın gerçek yüzüne daha fazla vakıf oldular. Hani bu tarz şeyler yaşadılar, anladın mı? Bizim mesela tecrübemiz, hayat tecrübemiz internette. O yüzden sahte bizim hayat tecrübemiz. Gençler olarak. O yüzden kibire kapılmamalıyız abi. Mesela bizde özellikle Türkiye'de şey var abi, belki yurt dışında da öyledir bilmiyorum ama hani inanılmaz tecrübesiz bir genç nesil var arkadaşlar. Hayat tecrübesi gerçekten inanılmaz olmayan bir nesil var. Öyle böyle değil yani. İşte korona oldu, adam okula gidemedi, üniversiteyi göremedi. Ekonomik kriz geldi, adam hiçbir şey deneyemedi hayatta. Ya hata yapamadı, öğrenemedi o yüzden. Ve o yüzden de inanılmaz tecrübesiz kalmış bir nesil var, anladın mı? Hani tek hayattan öğrenebileceği şeyleri internetten öğreniyor şu anda birçok insan. Ve bu internette sahte yani amına koyayım. Hani kapattığın an bitiyor buradaki her şey. Ve çoğunlukla da gerçek hayatta pek bir etkisi olmuyor. Sadece oluyormuş gibi davranıyoruz.